Sen bu gözlemeyi çok mu sevdin tatlım?
Bak giydim bu mama.
Afiyet olsun. Seni buraya da götürüp yedireceğim. Güzel yapıyorlar orada.
Güzel yapıyorlar.
<laughs> O ne oluyor?
Bak.
Aa,
Anne biz oraya gidiyoruz. Bir tane yiyoruz, tamam mı Müge?
tamam Batuş. Anne bugün dişe mi gitti gene?
Gitti gitti. Orada yaptı. Doktor iğne yaptı.
Çok doğru. Bir türlü bitmedi değil mi bu diş tedavisi?
Bitmedi olmadı. Ben de
Müge çok acı çekti ama değil mi ya? Şimdi çift kanal çıktı.
Artık iyice abarttın. Sen Salieri değilsin. Onlar da Mozart değil. Ama sorununun ne olduğunu anlaman iyi.
Ay, yemekten yoruldu Batuş. Yemekten mi yoruldun aşkım? Ariette'yi söyleyelim mi? Max, Max ve Maestro duysun. Ariette je te pilimette. Ariette je te pil.
Ben de ben diyorum aile aile kapatamadım
Sen lütfen. Pardon. Güzel. Devam et.
Aile Söyledim anne.
Sağ ol anneciğim. Bu Batuş'un dedesinin, benim rahmetli babamın bize küçükken söylediği Fransızca şarkıydı. Bu kadarını biliyorum, unuttum derdi. Ben de Batuş'a öğrettim, hemen öğrendi. Bir kere söyledim, hemen tekrarladı. Tekrar söyleyelim mi? Ariette je te pilimette. Ariette je te pilime. Şimdi sen de.
Aile
Alkış.
Ben de kızım.
Ben de yapayım ama elimde telefon var ya. Bırakıp yapıyorum.